Tam anlatamamış herhalde.
Ben de şu anda tam anlatabildiğimi düşünüyorum. Anlatabildim.
Dünden beri beni arıyor. Sizin iletişiminizi istiyor. Tamam hocam, hiç problem yok.
Telefon numarasını alabilir miyim? Ya hocam hiç gereken bir şey yapmadım. Çok heyecanlıyım. Projenin çıkış noktası aslında kültürel değerlerimizi çocuklara aktarabilmek ve son zamanlarda baktığımız zaman aslında çocukların kendi kültürümüzden uzak karakterlerdeki bebeklerle oynadıklarını, onlarla zaman geçirdiklerini gözlemledim. 18 yıldır bu mesleğin içerisindeyim aslında. O yüzden çocuklara baktığım zaman hep plastik materyallerle ve kendi kültürümüzü yansıtmayan bebeklerle oynadıklarını fark ettim ben. Neden bunu biz üretmeyelim? Neden kendi kültürümüzü yansıtan ürünler olmasın diye yola çıktık aslında. Birkaç senedir yine bu projeyi aslında zihnimde canlı ve dinamik tuttum ve hayata geçirmek için fırsatlar aradım. Bunun için önce kendi bebeğimizi üreterek başladım. Kendi hayalimdeki, kendi düş dünyamdaki bebeği ürettim. İsmini de Bedaliza koydum. Bu bebek aslında bize hem geleneksel motifleri sunarken aynı zamanda modern bir çizgi sunuyor. Çocukların da daha çok dikkatini çekebileceğini düşündüm bunu tasarlarken. Şu anda bu projeyi Türkiye'den 7 bölgeden 22 okul işbirliği içerisinde yürütüyoruz. Bunlardan 6 tanesi Türkiye'den anaokulu, geri kalan kurumlarda 13 tanesi Trabzon'dan, bir tane ortaokul, bir tane lise, Halk Eğitim Merkezi ve aynı zamanda Trabzon Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği bölümüyle de işbirliği içerisinde çalışıyoruz. Şunları sarmamıştım.
Aynı zamanda zaten bu diğer bölgelerdeki öğretmen arkadaşlarımızın velileri de dahil oldu. 298 tane veliyle bu projeyi yürütüyoruz aynı zamanda biz. Diğer bölgelerde arkadaşlara şunu rica ettim. Herkes kendi yöresine özgü kumaşları kullanarak bunları bir araya getirerek kendi bebeklerini üretsinler dedik. Onlar kendi bebeklerini üretip bize gönderdiler. Trabzon'daki velilerimizle ve ortaklarımızla da kendi yöremize özgü kumaşları, folklorik değerleri eşlik ederek bebekler üretmesini istedik ve bu bebeklerin hepsini topladığımızda yaklaşık 225-226 tane bebeğimiz oldu. Şimdi biz projemizin aslında bir de hayır kısmı var. Biz bölgelerden gelen bebekler ve Trabzon'da üretilen bebeklerimizi bir kermes eşliğinde Trabzon merkezinde satmayı düşünüyoruz. Elde ettiğimiz geliri de LÖSEV'e bağışlayacağız. Bunun dışında 60 tane bebeğimizi de okulumuzun uygun alanında ayarlamış olduğumuz müze alanında sergileyeceğiz. Müze alanını haftada bir gün diğer okullara da açacağız ve çocuklar gelip müze alanını gezecekler. Daha sonra arkasından da ben onlara bir atölye çalışması yaptıracağım.
İlk duyduğumda çok heyecanlandım. Çünkü malum geçmişten gelen kültürel bir bebek, bez bebek. Bu projenin içinde olmak mutluluk verici, heyecan verici. Yok, ben böyle bir projede, böyle bir etkinlikte daha önce bulunmadım. İlk bir tecrübe oldu benim için. Gayet dediğim gibi heyecan verici, gayet güzel. Keyif verici bir şey açıkçası bizim için.
18 bebekle yardıma başladım. 18 bebek dikişine başladım arkadaşlarım ve annem yardımıyla. Bu projeye dahil oldum. Çok mutlu oldum bu projeye dahil olduğum için. Bez bebekleri çok seviyorum. Çocuklarım için alternatif bir sunum. Çünkü pamuksu bir yapısı olduğu için çocukların kullanabileceği, oynadıkları zaman, ellerine geldiği zaman bir plastik yapıya dokunmadıkları için daha kullanışlı bir pamuksu yapıya sahip olduğu için daha güzel bir yapı olduğu için çocuklar kullanması açısından daha güzel.